Afyon Basın Cemiyeti Yönetim Kurulu Afyonkarahisar Belediye Başkanı Burcu Köksal'ı makamında ziyaret etti.
Valisi kadın, belediye başkanı kadın, işte en güzel e, güzide kuruluşların bir temsilcisinin de kadın olması bizleri onurlandırdı şeklinde.
Ziyarette Afyonkarahisar'daki medya ve belediye arasındaki işbirliğini geliştirme konuları ele alındı.
Hocam.
Afyon Basın Cemiyeti Başkanı Selcen Dilek Çöygün yaptığı konuşmada Afyon Basın Cemiyeti olarak şehrimizdeki tüm kurumlarla işbirliği içerisinde çalışmayı hedefliyoruz.
Teşekkür ederiz başkanım.
Bu anlayışla hareket ederek medya ve kurumlar arasında köprü olmayı sürdüreceğiz ifadelerini kullandı.
Gerçekten basın mensubu, gerçekten çalışan gazetecilerin, gerçekten mesleği doğru yapan ve doğru icra edecek insanları bir arada tutma amacıyla kurulmuştu. Çünkü gazetecilik kalemi satılan, fotoğrafı satılan bir meslek değildir. İtibar her zaman için bizim sektörümüzdeki yasama, yürütme, yargı organından sonraki en önemli kuruluş olarak bahsettiniz siz de. Evet, biz bunun etiğinin farkında olarak Afyon'da itibarını, basın itibarını, gazeteci itibarını daha doğru noktaya getirebilmek adına e, arkadaşlarla böyle bir önderlikle yola çıktık. Umarız gerçekten basında işini doğru yapmak isteyen insanlarla bir arada olacağız diyoruz biz.
Belediye Başkanı Burcu Köksal ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti dile getirerek basının toplum üzerindeki etkisi büyük. Bizler de basın mensuplarıyla güçlü bir iletişim ve işbirliği içerisinde olmaya devam edeceğiz dedi.
E, dördüncü kuvvet basın. Çünkü vatandaşın haber alma e, hakkını sağlayan, e, doğru bilgilere ulaşmasını sağlayan bir kuruluş. E, bu bağlamda biz siyasilerin de e, olaylardan haberdar olmamızı sağlayan bir e, kuruluş. Dolayısıyla e, basını bu noktada çok önemsiyoruz. Basın özgürlüğünü her alanda savunuyoruz. E, objektif bir şekilde mesleğini yürütmeye çalışan tüm basın emekçilerinin de yanındayız. E, milletvekilliği döneminde de zaman zaman e, basın mensubu arkadaşlarım haklarını savunmaya çalıştım. Yapılan haksızlıkların karşısında oldum. Belediye başkanı olarak da e, yerel yönetimde basın adına neler yapabiliriz, e, nasıl yardımcı olabiliriz, sıkıntıları yerel bazda nasıl çözebiliriz? E, bununla ilgili de elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. E, sizler de bir e, temsiliyet noktasındasınız. Bu bağlamda her zaman kapımız açık. Biz Afyonkarahisar'ı, Afyonkarahisar'ı seven hemşerilerimizle birlikte yöneteceğiz dedik. Bu noktada da fikirleriniz, önerileriniz, eleştirileriniz bizim için çok kıymetli. Yapıcı eleştirilere her zaman kulak veriyoruz. E, sorunların çözümü noktasında da e, sizlerin de e, fikirlerinden yararlanıyoruz. E, bu noktada da kapımız her zaman açık olacak. Ziyaretinizden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum.